Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne yapacağız arkadaşlar? Bugün sizlerle beraber Tlauncher'da ücretsiz bir şekilde karakter nasıl değiştirilir bugün size onu göstereceğim. Öncelikle ben bu sitenin zaten linkini vereceğim aşağıda. Eğer linke tıklamayı direkt yazacaksanız da Giraffe Trace karakter yazıyorsunuz. Sonra buradan direkt ikinci olarak tıklıyorsunuz. Sonra buradan örnek vermek için ben mesela neyi seçeyim? Örnek vermek için ben mesela şu an bunu seçeyim. Normalde Dream'i kullanıyordum. Ya da ben şunları da kullanmıştım arkadaşlar. Neyse, buradan şuraya geliyorsunuz. Tlauncher yazıp buraya geliyorsunuz. Eğer giriş yapmadıysanız yapıyorsunuz. Ya da arkadaşlar direkt göstereyim böyle. Tlauncher X'e tıkla. Bu. Buradan Türkçe yapabilirsiniz isterseniz. Buradan böyle bakıyorsunuz. Eğer hesabınız varsa giriş yapın. Eğer giriş yapmadıysanız da giriş yapabilirsiniz. Evet, şu an im, ben şu an ismime tıkladım. Impabos seksen yedi. Çok güzel isim bu arada. Neyse. Temayı yükle dedik. Sonra ben burada zaten diğerlerini yapmıştım. Ben şu an onu resimlere eklemediğim için gözükmüyordu. Ben buradan direkt ekleyeyim. Dur, dosya, şuradaki dosyaya tıkla. Buradan bunu sürükleyelim. Dosyalara tam resimlere ekleyelim. Ekledikten sonra burada yine temaya tıkla dedik. Şu an biz ne yapmıştık? Ben bunların hepsini yaptım da. Biz şu an bunu yapmıştık galiba. Yok, biz şunu yaptık aynen. Tamam, şimdi gördüm. Aç tıkladık. Buradan arkadaşlar bu arada karakteriniz şapkalıysa burada şapkasız gözükecek ama oyunun içine girdiğinizde şapkalı gözükecek. Tlauncher'a giriyorsunuz. Ben zaten girmiştim, Dream'le yapmıştım. Neyse, buradan direkt çıkalım. Oyundan çıkalım yani. Arkadaşlar bu kısım çok önemli. Burada Optifine bir nokta on üç nokta iki. Bu çok önemli arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada buradaki hesabınızı buraya girmeyi sakın unutmayın, yoksa olmaz. Şimdi oyuna gir diyoruz. Biraz bekleyelim. Oyuna girsin. Tek oyunculu. Ben burada bazı karakterlerin için gözüküyor. Yeni dünya oluştur diyoruz. İsterseniz hayatta kalma, zorlayıcı ya da yaratıcılık da yapabilirsiniz. Ben yaratıcı yapayım şu anlık. Sonra değiştiririm. Oyuna girsin.
Evet, oyuna girdi. Ben ben niye buradayım ya? Bir dakika, biraz şöyle çıkayım. Heh. F beş, bir de F beş. Evet, karakterimiz bu şekilde oluyor. Videoyu beğendiyseniz kanalıma like atmayı unutmayın. Abone de olmayı unutmayın. Çünkü artık yani altı aydır video atmıyorum. Zaten konu da bulamıyordum. İlk Minecraft videom da oldu. Daha fazla Minecraft videosunun gelmesini istiyorsanız bu arada <clears throat> yorumlara yazabilirsiniz. İsterseniz de like alabilirsiniz. Zorla bu bak bakın bu kanalda zorlama yok. İstediğiniz gibi abone olup like alabilirsiniz. İsterseniz dislike de atabilirsiniz. Neyse. <clears throat> Sevgiyle kalın ve saygıyla kalın. Bay bay.